Merhaba çocuklar. Ben Sümeyya Avcı. Sizlere yeni bir ses öğretmek için karşınızdayım. Artık daha hızlı veriyoruz sesleri, fark ettiniz mi? Çünkü öncekilerle işin mantığını anladınız. Siz okuma yazmayı kavradınız. Sadece yeni harfleri de öğrendiğiniz zaman harika bir okur yazar olacaksınız. Şimdi sizlere bir şiir okuyacağım. Siz okuduğum şiirde en çok hangi sesi duyduğunuzu söyleyeceksiniz bana. Anlaştık mı çocuklarım? Anlaştık. Harikasınız. Başlayalım o zaman. Şiirimin adı Umutlu Umut. Neymiş şiirimin adı? Umutlu Umut. Umutlu Umut. Umut, umutlandı duyunca kuşların uçuşunu. Mutlulukla kumlukta otuz tur koşturdu. Uçsuz bucaksız hayaller kurdu durdu. Tuşlarına bastı huzurla beyaz piyanonun la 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 sesleriyle eşlik ettiğini duydu. Uykusunda dinlediği umut kuşunun. Uyuyordu sanki. Hala uyanmamıştı. Masallar diyarından Keloğlan'la tanıştı. Uzaklardaydı işte. Umutsuzluk ve korku tak diye bir ses duyduğunda uyanmıştı. Evet çocuklar, şiirimizde en çok hangi sesi duydunuz? Duydunuz. Hangi sesi duydunuz? Teşekkür ediyorum Ayşe'cim. U sesini duydun. Ümit, sen de bildin. U sesini duydun. Alican, harikasın. U sesini duydun. Yankı, süpersin. U sesini duydunuz en çok. Diğerleri de bildi. Hepinizi alkışlıyorum. Harikasınız. Bir sonraki videoda sizlere U sesinin hangi kelimelerde geçtiğini anlatmaya çalışacağız. Daha sonra U sesi nasıl yapılır size onu öğreteceğiz. Hazır mısınız çocuklar? Hazırsınız tabii ki. Haydi bu videodaki U seslerini iyice anlamak için bir kez daha dinleyin. Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Şimdi sizlere U sesi olan kelimelerle örnekler vereceğiz. Siz de bunları dinleyip anlamaya çalışacaksınız. Bu kelimeleri sizler de bulabilirsiniz, hem de daha fazlasını. Ama bizim örneklerimizden bir kulağınızda çağrışım yaptıralım. Mesela, mesela ne olsun? Umut dedik geçen videoda. Umut, U, mut, umut. Başında U var. Mut. Sonunda da U var. U, mut. İki hece. U, mut. İki hecede de U var. Çok güzel. Umutlu. Umutlu. U.
Mut, lu. Her yerinde U var. Bütün hecelerde U var. Ufuk. Ufukta bir vapur var. Ufuk. Ufuk. İki tane U var. İki hecede de U var. Peki vapur, vapur, vapur. Purda U var. Sonunda U var. Mum, mum, mumda U var. Bir tane U var. Kum, bir tane U var. Kumluk, kumluk. İki tane U var. Çulluk, çulluk, çulluk. İki tane U var. Çul, bir tane U var. Un, bir tane U var. Un koymuşuz kaba. Unluk, unluk. İki tane U var. Oturuş, oturuş. İki tane U var. O'da yok. Turuş, turuş. İki tane U var. Otur. Bir tane U var. O, tur. Bir tane U var. Sonunda kuduz. Kuduz aşısı olunur çocuklar. Biliyorsunuz değil mi kuduz aşısını? Kuduz. Köpekler ısırınca, kediler ısırınca eğer aşısı yapılmamışsa insanlara kuduz hastalığını bulaştırırlar. Kuduz. İki tane U var. Kule. Kule. Rapunzel'in saçlarını attığı, prensin tırmandığı kule. Kule. U var. İlk hecesinde hem de. Onluk. On, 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 on doldurduk. Bir sürü on. Çuvalımızın adı oldu onluk çuvalı. Onluk. Onluk. Eğer bir çuvala onar onar koyarsak o çuvalımızın adına onluk deriz. Onluk çuvalı. Onluk. Kulak. Bir kulak, iki kulak, iki kulak, kulak. Bir tane U var. Aman Allah'ım, kukla oyunu. Çok severim ben kukla oyununu. Kukla, kukla. U var başında. Kilolu, kilolu. Ki, lo, lu. Sonunda U var. Oku, Nalan, oku. Oku, Nalan, oku. Nalan yazmayı biliyorsunuz. Oku, Nalan, oku. Oku dedik Nalan'a. Oku derken U var. Of, bu ne pis bir koku. Kokarca ne yaptın? Git buradan ormanlara doğru. Koku. Ormana doğru gönderdik onu. Onu. Doğru. Koku. Hepsinde U var. Evet çocuklar, bence bu kadar yeterli. Siz U sesini anladınız. Nerelerde bulacağınızı kavradınız. Şimdi siz arayın bakalım ve yazın yorumlara. Öğretmenim burada U, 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 bir sürü U var deyin bana. Teşekkür ediyorum beni çok iyi dinlediğiniz için. Canlarım benim, umutlarım benim, hayallerim benim, geleceğim benim. Sizleri çok seviyorum.
Şimdi U sesi nasıl yazılır onu öğretmeye geldi sıra. Yine bir yardımcıya ihtiyacım var. Ama bu yardımcım bu sefer çok şirin çocuklar. O bir uskumru. Uskumruyu biliyorsunuz değil mi? Denizlerde yaşayan bir balık. Uskumru balığımız gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok tatlı, çok şirin. Evet uskumrucum, gel öğret bakalım çocuklarıma U nasıl yapılır. Uskumru balığımız geliyor, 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 geliyor. Ah, gözden kayboldu. Nereye gitti? Sevgili uskumru, ne yapıyorsun? U'yu öğretecektin bize. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey! Hey uskumru! Daldı, daldı. Dipten çıktı. Sanki bir bardağın içinde geziyor. Denizde değildi. Hop, yüzeye çıktı. Tam bir bardak yaptı, gördünüz mü? Böyle. Ama bu U değil ki. Of, köpek balığı geliyor. U bitmedi daha. Ne yapacağız şimdi? Korku sardı bizi. Uskumru çok hızlı bir şekilde hareket edip tabana daldı. Viu! Dik bir çizgi aşağı kadar indi. Uskumrumuz geldi. Suya dalış yaptı. Oyun oynuyordu sanki. Daldı. Hop, sesimi duydu, yukarı çıktı. O sırada bardak gibi bir şekil oluştu. Köpek balığını gördü. Hızla dimdik bir şekilde denizin dibine daldı. O sırada dik bir çizgi oluştu. Uskumrumuz kaçarken de U'yu tamamlayıp öyle gitti. Gördünüz mü çocuklar? Evet, tekrar yüzeye çıktı. Oynaşırken köpek balığını gördü. Tekrar kaçmaya başladı. Ay, bu uskumru çok tatlı. Uskumru, köpek balığı. Haydi bir kez daha oynayın. Çocuklarım öğrensin şu U'yu. Evet, uskumrumuz geliyor. Bu sefer alıştık. Çok da korkmuyoruz. Daldı denizin dibine. Bardak şeklini verdi bile. Dimdik bir çizgi çizdi. U sesini tamamladı. Çok güzel. Teşekkür ediyorum uskumru. Harikasın. Sana da teşekkür ediyorum köpek balığı. Sen de biraz hız kattın. Uskumrumuz bize U'nun nasıl yapıldığını gösterdi. İsterseniz videomuzu biraz geri saralım. Hop, daldı. Köpek balığını görünce dimdik yere indi. İşte bu kadar kolay U çizmek. Şimdi büyük U sesine geçtik çocuklar. Büyük U sesinde de uskumrumuz biraz büyüdü, büyüdü, büyüdü. Biraz yaşlandı. <laughs> Daha büyük şeyler yapabilirim herhalde diye düşündü. Köpek balığı da büyüdü. Daha büyük zamanlarda daha büyük uskumruyla daha büyük köpek balığı karşılaştı ve bu oyunu oynamaya devam ettiler. Ama bu sefer daha derine daldı. Daha derinden yüzeye çıktı ve daha derinden dimdik çizgi çizdi. Bu da büyük U. Küçük U iki çizgi arasında, ortadaki iki çizgi arasında iken büyük U yukarıdaki çizgiyle ortadaki çizgilerin arasında. Hani büyük harflerimizin boyutunda. Anladınız mı güzellerim benim? Büyük U ve küçük U bu kadar kolay. Şimdi Ergin öğretmenimiz bize tahtada çizsin ve göstersin. Haydi bakalım gelsin yeşil tahtamız. Çizsin Ergin öğretmenimiz. Büyük U. Yukarı çizgiden başlıyoruz.
Tam bir bardak şekli veriyoruz. Yuvarlak gibi çevirdik ve dimdik aşağı indik. Aynı köpek balığından kaçan uskumru gibi. Aynısını küçük U'da da yapıyoruz çocuklar. Ama küçük satırlara, ortadaki küçük satıra çizdik, bombeli bir şekil verdik, dimdik yukarı çıktık, indik. Şimdi bunu tekrar tekrar çizelim Ergin öğretmenim. Büyük U, tekrar tekrar çizelim ve küçük U, tekrar tekrar çizelim. Harikasınız Ergin öğretmenim. Harikasınız çocuklar. Evet sevgili çocuklar, U sesini öğrendiniz bile. Artık okuduğunuz kelimelerde, harflerde, hecelerde U'yu çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Televizyonda gördüğünüz, bilgisayarda gördüğünüz, evinizdeki kitaplarda, dergilerde, hikayelerde fark ettiğiniz U'ları bulmaya çalışın. Hepsini yuvarlak içine alın. Okumaya da çalışın ayrıca. Artık öğrenemediğiniz bütün harfleri büyüklerinize sorabilirsiniz. Ellerinden geldiğince sizlere doğru yardım yaparlarsa çok kısa bir zaman sonra okur yazar olacaksınız çocuklar. Yazma işini öğrenmeden yapmayın ama okuma işini artık siz de çözersiniz. Şimdiden çok çalışanları tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.